Ya şimdi kemi o kafayı takmış, beynin içinde görüntü gördüğün haberi yok ona. Evet. Kemiye kafa takılmış vaziyette. Ya bu görüntüyü ona kim gösteriyor? Kap karanlık beynin için hiç ilgilenmiyor onlara. Evet. Zifir karanlık bir dünya var dışarıda. Bir kablo var. Göz elektrik üretiyor, elektriği gönderiyor. Beynin içine geliyor. Evet. Beynin bir yerinde ruh o elektriği ışık ve renk olarak görüyor. Ve beynin içki yine simsiyah karanlık. Yani şimdi açsam mesela şimdi biz pırıl pırıl görüyoruz ama içi simsiyah. Karanlık. Ama ruh müthiş bir aydınlık şeklinde görüyor. Ruhu açıkça görülüyor. Varlıyor. tam o ayeti yazarken Tarkan sen söylemiştin buradaki arkadaş şöyle. Maşallah. Maşallah. Dini apayrı görüyorlar. Ben yani program olur. Yani o bir tören gibi. Yani nişan töreni gibi, nikah töreni gibi bir törendir. Yani dini bir tören yapılır. Hoca efendi çağrılır böyle. Ağır ağır konuşur. Ona biraz da tahammül ediyorlar gibi. Ondan sonra konuya geçilir. bir ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyordu. Hocam, yatanın Allah'a sınırım. Dinlerini bir oyun oyalanma konusu edinenleri ve dünya hayatını kendilerine mağrur kılanları bırak. Kur'an'la hatırlat ki bir nefis kendi kazandıklarından dolayı helaka sürüklenmesin. Hayır kardeşim, dünya hayatı da yani... Allah, ben diyorum ya, bu kadar niye insanlara hastalık veriyor ya? ya. Bak, imtihanın gereği, ne Allah işte burada göstertiyor, hikmeti nedir diye düşünmüştüm. Hikmeti bu. Yani aklının ucundan bile geçmiyor Allah'ın bak. Yani hastalıklarla mücadele etmeyi onu da bir eğlence haline getirmişler. Evet. Evet. Allah bir ayetinde şöyle buyuruyor hocam: Şeytandan Allah'a sınırım. İnsan'a nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir ve yan çizer. Ona bir şeyler dokunduğu zaman ise o artık kapsamlı ve genişlemesine bir dua sahibidir. Bir daha söyleyeyim. İnsan'a nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir ve yan çizer. Ona bir şer dokunduğu zaman ise o kapsamlı bir dua sahibidir. Artık o kapsamlı bir dua sahibidir. Yani gene o dua ediyor. Bir kısmı bir şey olsa da dua etmiyor. Evet. evet. Gene ilgilenmiyor. Evet. Yani. Halbuki Allah kendini hatırlatmak için veriyor. Derdi belayı. O gene ilgilenmiyor. Bir de ne kaybedecek yani Allah'ı sevse, e, dinin hükümlerine uysa, bu bağnazlar çok korkuttu halkı dinden. Yani bir kuyuya düşecek gibi görüyorlar kendilerini. Fırat Suresi 4'te Cenab-ı Allah, yeryüzünde birbirine yakın komşu kıtalar vardır, üzüm bağları. İşte bak, üzüm yaratıyor Allah, ona dikkat çekiyor. Kuru tahta, çamurlu suyun içerisinden üzüm yapıyor. Bal gibi, ya, suyu mükemmel, tadı mükemmel, şeker mükemmel değil mi? ekinler, mesela buğday, çatalı çatalsız hurmalıklar, hurma bal gibi tat biliyorsunuz. Evet, evet. Her türlü protein vitamini var içinde. Bunlar aynı su ile sulanır ama ürünlerindeki verimdeki verimde ve lezzette bazı bazısını üstün kılıyoruz. Hakikaten her biri ayrı oluyor. Ama ben yapıyorum diyor Allah. Şüphesiz bunlarda aklını kullanan bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Yani aklı kullanmayı istiyor Allah. Bunlar tek tek düşünmeyi. Onun için liste yapmak lazım düşünülmesi gereken şeylerin. Evet. Bu kitap olarak yapabiliriz bunu. Evet. Hepsinin tek tek mesela üzümdeki mineraller, vitaminler, şu bu falan. Yani topraktan. Evet. Iı, değil mi? Çamurlu sudan. Bunu yapıyor. Evet. Bir tahta saplanıyor ve yapıyor. Eee And... Right.